Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. The Last of Us 2. bölüm incelemesiyle karşınızdayım. İlk bölümün aksine ilk bölümde medeniyetin çöküşünü çok güzel bir şekilde, birazcık hızlı ama etkili şekilde göstermişlerdi ve ilk bölümü çok beğenmiştik. Bu bölümün yönetmeni Neil Druckmann, yani oyunun yönetmeni aslında. Craig Mazin'la beraber zaten kendileri showrunner, bu dizinin yapımcıları ve Neil Druckmann da bu bölümü yönetmiş. Şimdi şunu söylemem gerekiyor bu bölümle alakalı. İlk bölümde yaptıklarını devam ettiriyorlar. İlk bölümde yaptıkları neydi? Oyunu hiç bilmeyenler için 1968 yılında Cordyceps mantarlarıyla alakalı bilgi veriyorlardı bir programda. Burada da 2003 yılında Endonezya Jakarta'da ortaya çıkan virüsün ilk çıktığı yer, ki bunu ilk bölümde de Joel ve kızının haberde duyuyordu yanlış hatırlamıyorsam, Endonezya'da olan olaylar olarak geçiyordu. Orada öğrenmişti. Burada da artık Endonezya'da neler olduğuyla başlıyor. Aslında bu sorular çok önemli. Nerede başladı? İlk kim enfekte oldu? Nasıl başladı bu olaylar? Bu olayların başlangıcını tetikleyen unsurlar nelerdir gibi sorulara cevap veriyor ve dizinin ilerleyen sürecinde de cevap vermeye devam edecek. Artık hani oyunla çok karşılaştırmayacağım. Oyunla tabii ki belirli ikonik sahnelerinde değerlendirdiğim yerler olacak ancak bu bir dizi arkadaşlar. Öncelikle bunu kabul edelim. Çünkü bana şey yorumları falan geldi. Sen oyunu oynamadım diyorsun. Diziyi nasıl inceleyebilirsin? Dizi olduğu için olabilir mi? Dizi ya bu. Ondan inceliyor olabilir miyim? Yani 2016 yılından beri içerik üretiyorum ben diziler, filmler üzerine. Ondan olabilir mi abi? Bu bir dizi çünkü. Yani kaynak materyal her ne kadar oyun olsa da oyunun hikayesini biliyorum. Bunu söylüyorum zaten. Oyunun hikayesini biliyorum. Oyunun nerede ne olacağını biliyorum. İzledim çünkü. Oynamadım sadece çünkü PlayStation'ım yoktu. İlla ki bir kitap uyarlaması, illaki bir çizgi roman uyarlaması. O çizgi romanı okumak zorunda değilsiniz çünkü bu başka bir şey. Bu bir film, bu bir dizi. Farklı bir sanat dalı diyeyim. O sebepten dolayı, ama yine de söyleyeyim, biliyorum ben hikayeyi ve burada zaten Craig Mazin ve Neil Druckmann'ın çok iyi yaptığı o son sahneyi de konuşacağım. Benim için en önemli şey oyunu hiç bilmeyenler, evreni hiç bilmeyenler için bilgiler vermesiydi. Bu bölümde Jakarta sahnelerinin olması, Ibu Ratna isimli işte mantar profesör mantarlarla alakalı uzmanı getirip de işte bir hastanın mantarla ilişkisini, Cordyceps mantarıyla artık ölmüş ama onunla olan ilişkisini gözlemlemesi, işte orada şaşırması. Çünkü Cordyceps mantarının, diyor ki Cordyceps mantarının insan vücudunda barınamaması lazım. Barınamaz. Ama barınıyor. İşte olay zaten yani Ibu Ratna denen hanımefendiden daha uzman birisi yok belli ki. Onu getiriyorlar. Yani dünyada, çünkü kadın da söylüyor, benim Hayatımı adadığım bir şey mantarlar. Yani kadın 60 yaşında olabilir. Kendimi bildim bileli diyor anladığımız kadarıyla. Ben bununla ilgileniyorum. Benim hayatım bu ve ben böyle bir şey görmedim. Problem zaten burada başlıyor. Hiç bilinmeyen bir şey. Hiç anlam verilemeyen bir şey. Yani uzman bile anlam veremiyor. Ve işte deminki sorulan sorulara cevaplar. Nasıl başladı? Nerede başladı? İlk kime bulaştı? Nasıl çoğaldı? Bunu nasıl önleyebiliriz? İlaç var mı? Belki Ibu Ratna profesör çok net ve kesin konuşuyor. Çünkü öncesinde de Cordyceps mantarları hiçbir şekilde insan vücudunda barınamaz diyor ama barındığını görüyoruz. İlginç bir şey. Hiç ilaç yok diyor. Belki de çok kesin konuşuyor. O da izleyicinin takdiri. Ancak 2003 yılındaki olan bu olayı ilk başlangıcı göstermeleri seyirci için hem çok bilgilendirici, hem çok besleyici, hem de merak uyandırıcı. İlerleyen bölümlerde de böyle flashback sahneleri görmek diziyi daha da besleyecektir diye düşünüyorum. Joel, Ellie ve Tess'in hikayesine dönersek zaten geçtiğimiz bölümde bir yola çıkacaklarını biliyorduk. Bu bir zaten yol hikayesi ve yola çıkıyorlar. Şunu net söyleyeyim, atmosfer muhteşem görünüyor. Gerçekten doğanın ele geçirdiği dünya müthiş görünüyor. İçeriye böyle sızan mantar şeyleri, ne denir onlara? Mantar dalları, işte yeşilliklerin masaların üzerine gelmesi, yeşilliklerin binaları kaplamaları, boş otobanda giderken işte terk edilmiş arabalar, yanmış arabalar, bombalanmış yerler. Hakikaten atmosferi çok güzel yansıtmışlar. Yani tekrar söylüyorum, bunun oyununu oynamasanız bile atmosfer güzel. Yani buna yapacak bir şey yok. Güzel görünüyor çünkü. Çok güzel yapmışlar. Çok güzel izleyiciye geçirmişler. Hissediyorsunuz oradaki yalnızlığı, o yok oluşu. İlk bölümde bir medeniyetin düşüşünü, yok oluşuna giden süreci gösterirken bu bölümde yok olmuş bir medeniyetin sonuçlarını bizlere gösteriyor ve gerçekten çok etkileyici olduğunu söylememiz gerek. Joel Ellie'ye güvenmiyor. Güvenmeme sebebi çok normal çünkü enfekte olmuş ve kırmızı yanıyor. Eğer ki geriye götürürseler Ellie'ye bakacaklar ve Ellie kırmızı yanacak ve Ellie'yi öldürecekler. Ancak Ellie diyor ki yani 3 hafta geçti ve bende bir problem yok. Joel hala tedirgin. Yani oyundan birazcık daha farklı bir Joel olduğunu söyleyenler var. Ben de biraz daha sert bir Joel olduğunu düşünüyorum bu arada. Daha sert bir karakter gibi geldi bana Pedro Pascal'ın Joel'i. İşte sürekli tetikte. Tabii ki oyunda da böyleydi ama işte Ellie'ye silah doğrultmalar falan, böyle bir daha sert bir havası var. Ama güvenmemesi de çok normal. Buradan asıl problem şu. Tess'in bir umudu var. Tess dünyanın kurtulmasını istiyor. Tekrardan insanlığın eski haline gelmesini istiyor. Ancak Joel çok karamsar. Biz çok şeyler duyduk. Bunlar mitoloji. 20 yıldır birçok şey anlatıldı ama işte bunlar böyle geçiştirildi. Bunların hiçbiri doğru değil diyerek bunları geçiştiriyor. Ancak Tess'in umudu var. Tess'in umudunu da zaten sonda görüyoruz. Şimdi buradaki asıl olay, şimdi oyunla karşılaştırmıyorum ancak oyunun gergin sahnelerini neredeyse birebir aktarmışlar. Müze sahnesi çok iyiydi. Oyunu oynuyormuşsunuz hissine kapıldığınızı düşünüyorum. Çünkü ben oyun oynuyormuşum hissine kapıldım. Bu kötü müdür? Bu tartışılır ama işte yavaş adımlarla yürümeleri, işte bir anda silah alıp doğrultmaları, ışıkla tutmaları falan, o müze sahnesi oyunda da olan bir sahne zaten bu. Bunu bana açıkçası hissettirdi. Bu bence çok güzeldi ve inanılmaz gergin bir sahneydi. Gerilim dolu bir sahneydi. Bunu çok güzel vermişler. Yani bunu söylemem gerekiyor. Bu gayet iyiydi. Her anı, her sahnesi, o etkileyicilik, sürekli ulan bir şey mi olacak tepkisi. Yani oyunu oynayan insanda da bu karşılığını aldı bence. Gerildiler. Oyunu oynamayan da gerildi. Bu sebepten dolayı bunu da başardıklarını düşünüyorum. O müze sahnesi falan gayet başarılıydı. Aslında ne oldu bu bölümde? Bir yerden A noktasından B noktasına geldiler. Ancak A noktasından B noktasına gelirken çok fazla böyle aman aman büyük olay müze sahnesi haricinde olmadı. İşte yukarıdan baktıkları bir sahne vardı böyle direkt terastan. Aşağıda enfekte olmuş insanlar vardı. Bağırışlarını falan görüyordunuz. Oradaki diyaloglar, daha doğrusu dizinin diyalogları muhteşem. Aralarındaki karakterin, her karakterin birbiriyle olan bağı çok iyi olduğu için iyi de diyalog yazılmış ki oyunun da diyalogları çok iyiydi zaten. Last of Us oyununun diyalogları ne kadar iyiyse dizide de bu devam ediyor. Belki de üstüne koyuyorlar. Bu bitince tartışılabilecek bir konu aslında. Hani bittiği zaman bunu tartışırız ama sizi sıkmayan kurgusuyla, o besleyici diyaloglarla hiç sıkılmıyorsunuz ve A noktasından B noktasına gelinceye kadar evren ile alakalı merak ettiğiniz belirli unsurları size sunarken hem Joel karakteri, hem Tess karakteri, hem Ellie karakteriyle alakalı da bilgileri de veriyor ve bunu öyle işte biz de şöyleydik şöyle yaptık, işte ben şurada doğdum burada şöyle yaptım gibi değil. Diyaloglar etki tepki üzerine oluyor ve bu çok tatlı. Zaten Joel'in ben çok ters bir adam olduğunu, ya bu bizim oyundaki Joel'den bence farklı bir Joel ama çok ters bir adam. İlk başta her ne kadar sert gibi görünse de onun da zamanla yumuşadığını ve yumuşayacağını zaten Biliyoruz, tahmin ediyoruz. Yani çok net ama zaten o sondaki Tess'in kaybından sonra Ellie'nin onun kargosu olması vesaire zaten biraz daha aralarındaki bağın kuvvetlenmesine sebep olacak unsurlardan birisi bu. Ama hani bu karakter arası bağlar beni çok mutlu ediyor. İyi diyaloglar yazılması beni çok mutlu ediyor. Yani o yürürlerken o gidişte hiç sıkmadan, ya çünkü kötü yazarsınız ve o yol bitmez arkadaşlar. Ben bir saatin nasıl geçtiğini anlamıyorum. Kurgunun ve diyalogların iyi olmasından dolayı. Oyunculuklara falan girmeyeceğim. Yani Ellie bence evet, Bella Ramsey'i ben çok eleştirdim ki bence iyi bir oyuncu olduğunu da düşünmüyorum bu arada ama Ellie karakterine kız çalışmış yani. Hani oyunları oynamış belli ki birkaç kere. Karakterin nasıl davrandığına bakmış. O nasıl davranıyor, ben nasıl davranabilirim deyip bence birebir aynı karakteri canlandırıyor Bella Ramsey şu an. Hani karakter olarak aynı Ellie. Evet, benzemiyor olabilir ama Ellie yani. O sebepten dolayı Bella Ramsey'i tebrik ederim. Ve Pedro Pascal'a ne diyeceksin abi? Zaten çok yetenekli. Anna Torv zaten çok yetenekli. İkisi çok yetenekliler. Çok da sevdiğim oyuncular. Oyunculuklarla alakalı söyleyebileceğim pek bir şey yok. Zaten başarılı. Asıl sondaki yere vardıklarında olan olay. Herkes ölmüş. Oyunda bu birazcık farklı. Sizlere bazı önemli kısımları karşılaştıracağımı söylemiştim. Oyunda burası böyle olmuyor tabii ki. Ama bana sorarsanız işte dizinin olayı bu. Dizi nedir? Film nedir? Oyundan farkları nelerdir? İşte budur. Tess'in enfekte olduğuna kadar aynı hikaye. Enfekte olduktan sonraki biz Tess karakterine alışmıştık. Yani iki bölüm olmasına rağmen genel izleyici olarak söylüyorum. Ama bir anda onun enfekte olduğunu görüyoruz. Bir anda kendini feda etmeye çalıştığını görüyoruz ve orada öğrendiğimiz bir şey var. Tess'in enfekte olduktan sonra yayılma hızıyla ısırılmış olan Ellie'nin yayılma hızı aynı değil. Çünkü Ellie de yayılmıyor. Demek ki Ellie'de bir durum var ve Ellie'nin bir yerlere gitmesi gerekiyor. Kargo olarak belli ki bazı şeylerin çaresi. Şimdi burada bunu verdi. Birazcık izleyiciye bunu hissettirdi. İlk bölümde de zaten bunu hissettirmişti. Burada artık net olarak bunu söylüyor, hissettirtmiyor aslında. Direkt söylüyor. Şimdi Tess'in kendini feda etme durumu, o bir anda zombilerin ayaklanıp da gelmesi. Çünkü aralarında bir bağ olduğunu söylemişti. Yani öyle bir şeye basarsın ki en uzak yerden çıkar gelirler. Mantarların böyle bir bağı vardır diyordu. Ve bu bağı hisseden birçok zombi, zombi diyeyim, zombiler direkt olarak geliyor. Oyunda silahlı adamlar geliyor aslında. Tess kendini öyle feda ediyor. Buradaki feda daha etkileyici olmuş, daha gergin olmuş. Çünkü bir sürü ama bir sürü gelen zombi, ne yapabileceksin? Bir dakikadan az zamanımız var diyor. Ve orada kendini feda etmek için karar alıyor Tess ve siz orada ne yapacağınızı bilemez halde ne olacak acaba diye merak ediyorsunuz. İşte Joel Ellie'yi alıp oradan ayrılıyor. Tess de oradaki zombilerle baş başa kalıyor. Şimdi yorumlarda şey gördüm. Niye öpüştü abi? Neden French kiss var orada ya falan diyenler var. Ya ben o tercihi çok beğendim. Beğenme sebebim şu. Birincisi Anna Torv enfekte olduğu için işte kanında ve işte vücudunda mantar var. Yani aslında oradaki bütün zombilerle bağlantılı bağı var yani. Oradaki karakter işte zombi karakter de gelip, zombi diyorum bu arada ama takılmayın işte zombi yani. O gelen zombi ise biliyorsunuz ağızdan çıkıyordu. Bölümün başında Iburatna isimli profesör cesedi incelerken ağzından bir sürü şeyin çıktığını ve yükseldiğini görmüştü ve korkmuştu. O da işte zombi de ağzından bir şeyler çıkardı ve bir nevi öpüştüler. Çünkü oradan bir bağ var belli ki. O bağ için öpüşüyor. Aslında orada seksüel bir durum yok. O bağ için, o bağı kurmak için onu yapıyor. Ve bence bu tercih çok güzel bir tercihti. Dramatik miydi? Dramatikti. Klişe miydi? Evet, birazcık klişe olabilir. Bunun gibi binlerce sahne izlemiş olma ihtimalim var. Kendini feda eden. Yani en kötü filminden belki de en iyi filmine kendini feda eden karakter sahneleri bunun gibi izlemişimdir. Yani bu bir tercih midir? Bunu tercih etmişler. Evet, bu bir tercihtir. Oyundaki gibi de yapabilirlerdi. Oyundaki gibi de kendini feda eden binlerce sahne var. Film var, dizi var. Fark etmez. O sebepten dolayı bence bu tercih daha doğru olmuş. Daha bir etkileyici olmuş. O çakmak hiç yanmaz zaten son ana kadar. Ya ben izlerken de dedim o çakmak hiçbir zaman zamanında yanmaz. Yanmayacak. Son böyle bir şey olacak, öyle yanacak. Çünkü bu böyledir. Evet, bunlar klişedir ama düşürmüyor bence. Etkisini azaltmıyor. Etkisini azaltmadığı için bence bir problem yok. Yani o sahne bana geçti. İzleyiciye geçtiğini düşünüyorum. Bence güzel bir bölümdü. Neil Druckmann yönetmen ama hani dizi tarafında yönetmenin o kadar aman aman bir etkisi yok. Asıl olay showrunner'lardadır ama tabii ki Craig Mazin'la Neil Druckmann da bu işin başında olduğu için tabii Neil Druckmann'ın kendi işi olmuş oluyor. Yani başka yönetmen var mı onları bilmiyorum ama işte Craig Mazin ve Neil Druckmann yapımı aslında bu. Farklı bir yönetmen yönetse de bölümü asıl olay showrunner'lardadır. Yani bunun hep örneğini veriyorum. Yani Rings of Power'ın kötü olmasının sebebi yönetmenler değil ya yapımcılar. O sebepten dolayı yapımcılar, o baş yapımcılar önemli. O showrunner'lar, yaratıcılar, dizinin yaratıcıları önemli. Çünkü onların fikirleri aslında. Neil Druckmann'ın iyi yönettiğini düşünüyorum. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Tabii ki kendi yönettiği için de atmosferi ve ortamı çok güzel anlatmış, vermiş. Görsel anlatım ve sinematografisi şahaneydi. Gerçekten yani o yürüdükleri yol, yeşiller içerisinde binalar bombalanmış ve binanın böyle yatması falan şahane görünüyordu gerçekten.
Bunu çok iyi yaptığını düşünüyorum. Çok iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Benim beğendiğim bir bölüm oldu. Önümüzdeki bölümü de merak ediyorum, merak edeceğim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani birazcık böyle anlamlandırmaya çalıştım ben sahneleri. Sizlerin fikirlerini de yorumlarda görmek istiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Yani oyun ve dizi arasındaki fark gibi düşünmeyin bunu. İşte o dizide şöyle olmuştu da işte filmde de böyle olmuştu. Ben bunlara değinme sebebim birazcık böyle kendimce yorumlamak. Hani sizlere de ha bak bu da böyle olabilirmiş gibi bir fikir kafanızda canlanmasını sağlamak. Ama onun haricinde yani bir dizi olarak baktığınızda nasıl buluyorsunuz? Objektif bir gözle oyunu oynayan bir insan olarak nasıl buluyorsunuz? Oyunu oynamayan, hikayesini hiç bilmeyen bir insan olarak bu diziyi nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Abone olursanız çok güzel olur. Vallahi şahane olur. Maddi destek olarak katıl destekçisi de olabilirsiniz. Bütün canlı yayınlarım katıl destekçilerine özel olarak açık zaten. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki incelemede 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.